feraseti istemeye gittik. Ben tabii görücü usulü olduğundan dolayı kendisini görmemiştim. <laughs> Görmediğimden dolayı anasıyla böyle bir göz göze geldi. Ben anasını feraset sandım. Ee? Evet. Aramızda böyle bir elektrikle mi oldu, Aa. tamam mı? Evet, aramızda elektrikle mi olunca... Ya şimdi feraseti üstlemeye gittiğimizden dolayı... ondan da yalandan böyle nikahıydık bir tane, yalandan, Öylese. Ama anasıyla da imam nikahıydı. Hani. Bir dakika, bir dakika. Anası o ara yani bekar mıydı? Ne demek yani? An anası ne? Kocası oradaydı. Ee, tek aldıydı. Ee, i̇ki tane çocuğuyla beraber kalmış. O zaman sen daha kuç oldun. Hiçbir şeyden haberin yok. Ee, ondan sonra e, imam kıydık. Ondan sonra. Ben aslında, yani şu açıklayacağım şey şu. Ben kaynanamın kocası. Aa! Ferasete elimi bile sürmedim. Cık, bu ne diyor, bu ne diyor? Sima abla, ben anneannem olmuyor. Evet, evet. Aynı zamanda e, benim kayınçom oluyorsun ve üvey evladımsın. ne ya? sen hala benim karımsın değil mi? Bilmem.